Hiç canımı yakmadan yaptı ya adam.
Bu but vallahi mı?
Arada mola verdi bir de. Çok güzel yaptı. Adamın eli çok hafifti. İnanamadım. Hiç acıtmadı.
I love you.
Gel dediler, gel dediler. Özleyenin de avradını. Gel dediler. Özleyenin de avradını. <laughs> Emre, geleli kaç gün oldu?
10 gün oldu.
Aşağı yukarı 10 gün oldu.
Aşağı yukarı. Evet.
10. gün durum değerlendirmesini seninle yolda yürürken yapalım.
Olur.
Arkadaşlar, yeni videomuz başladı. Şimdi seninle dişçiye gidiyoruz. Dişleri temizlettireceğiz.
Evet. Aynen.
Dişleri neden temizlettirme ihtiyacı duydun?
Dişleri çünkü buradakilerin herkesin dişi inci gibi.
Bembeyaz.
İnci gibi. Herkesin dişi inci gibi. Benim dişleri görünce bir hastalık mı var diyorlar.
Sapsarı, sigaradan dolayı.
Tabii sigaradan dolayı, benim üflemeden ötürü, ben cam işçisiydim. Üflemeden ötürü dişlerimde siyahlık var. Beni hasta zannediyorlar.
Daha önce hiç Türkiye'de temizletmedin mi onları? Mesleği bıraktıktan sonra?
Denedim abi birkaç defa. Çok 2-3 hafta, 4 hafta randevu veriyorlar.
Hı.
Uğraşamadım daha doğrusu. Bu orada pek de doğal karşılanıyordu orada. Bizim orada doğal ama buradaki herkesin dişi inci gibi ya.
Hı.
Yani 7-24.
Evet. Buranın halkı özellikle dişlerine ve de el ve ayak tırnaklarına bakımda çok özen gösteriyor.
Sağlıklarına çok özen gösteriyorlar abi. Bütün detayıyla tüm vücutlarına sağlıklı yaşama çok önem veriyorlar.
Hemen otelin yakınında 10 dolara diş temizleyen bir dişçimiz var. Oraya gidiyoruz. Şöyle bu geçtiğimiz 10 günü bir değerlendirebilir misin? Umduğun gibi bir ülkeyle karşılaştın mı?
Umduğumdan fazlasıyla karşılaştım. Yani insanlık açısından çok aşırı iyi insanlar. Çok anlayışlı, çok aslında kültürlü. Yani kültürsüz eğitim seviyesi şey diyoruz ama aslında çok kültürlüler, çok iyi insanlar hepsi.
Evet.
Anlayışlı, hiç kimsede kötü art niyet yok.
Bu kadarını bekliyor muydun?
Bu kadarını beklemiyordum. Yani burası Siem Reap, Kamboçya'nın en turistik alanı.
Evet.
En turistik alanı bile bu kadar insancılsa ben diğer kentlerini hayal bile edemiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kırsala gittikçe bu iyilik doğru orantılı olarak artarak devam ediyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani kırsala indiğimde, kırsala inmeyi düşünüyorum. Acaba neyle karşılaşacağım diye çok korkuyorum. Neden korkuyorum? Buradakiler bu kadar iyiyse kırsaldakiler nasıldır diye düşünüyorum. Yani hiç dil bilmeden görüyorsun işte geziyorum. Hiç dil bilmeden ailelerin içine sokuyorlar.
Evet, bak bunu çok soran oluyordu.
50 kişi oturuyoruz.
Senin dediğin dil bilmeden orada ne yaparız, anlaşabilir miyiz falan diye. Sen de İngilizce var mı?
<laughs> Türkçeyi zor konuşuyoruz abi. İngilizce, ne İngilizcesi? Türkçeyi zor konuşuyoruz.
Gelir gelmez bir tane erkek arkadaşın oldu senin.
Evet.
Onunla oturdunuz, bira içtiniz, evlerine gittin.
Tabii tabii. Bütün ailesiyle tanıştırdı beni. Genel olarak zaten sokakta bile birisiyle tanıştığımda, bir mesela bayla tanıştığımda, şeyle tanıştığımda beni ailesinin içine sokuyor. Çok sıcakkanlılar. Direkt tabii.
Yoldan geçerken adam bira içiyorken bile geliyor çağırıyor.
Tabii tabii.
Otur diyor, soframıza otur diyor.
Bütün ailesiyle tanıştırıyor. Çok mesela dil bilmiyorum, hiç böyle yadırgamıyorlar. Dil bilmediğim halde yadırgamıyorlar beni.
Yani
Bir karşıya geçelim, devam edelim. Yaklaşık 2-3 dakika yürüdük. Bak önümüzde dişçi var. Dişçimiz de orası, gördün mü?
ha, çok yakınmış.
Bayağı uzak yani. Ne kadar uzakmış?
Evet. Çok yakınmış dişçi.
<laughs> Yürüme mesafesi 3-4 dakika.
Bu kadar yakın mıymış ya? Ben de biraz uzak uzaksan.
Gösterelim. Dişçimizi de gösterelim.
Çok dişçi var da burada.
Evet.
Aşırı dişçi var. Önem veriyorlar zaten belli. Zaten ondan önem veriyorlar.
Arkadaşlar dur. Dişçimiz burası. Şimdi ben buraya daha önce geldim. 10 dolara dişimi temizlettim. Şu anda giriyoruz. Emre'nin dişini temizlettireceğiz. Eğer doktor müsaitse yaklaşık 10-15 dakikalık işimiz var. İçeriye geçelim. İçeriye geçerken terlik, ayakkabı komple çıkarıyoruz. Bunlar da sistem böyle.
Kapıyı asılıyoruz.
Geç bakalım Emre. Evet, geldik, oturduk dişçiye. Emre ile beraber. Sadece Emre'nin dişlerini temizlettireceğimizi söyledik. Beklememizi istediler. Şu an oturduk. Türkiye'deyken temizleme için hiç teşebbüste bulundun mu dişlerini temizletmek için?
Bulundum abi. Son gelmeden önce bulundum. Son 10 günüm kala. Bana bir ay sonraya <laughs> randevu verdiler. Bir ay sonra randevu verince tabii olamadan buraya geldim.
Evet.
Burada bir duymuştum biraz daha uygun olduğunu diş temizletmenin. Bir kulağıma bir şey gelmişti. Dediği gibi de kulağıma gelen doğruymuş, uygunmuş burada diş temizletmek.
Vallahi uygun değil, bedava gibi. 10 dolara diş temizlettiriyoruz.
Tabii 10 dolar yani 10 dolar çok uygun. Bizim orada girişte 10 dolar alırlar. Daha gerisini bilmiyorum yani.
Benim bir tane implantım var. Tek implant. Tek dişe yaptırdım. Onun şeyi çıktı. 1,5 ay önce falan yapıştırması çıktı. Onu yapıştırmak için geldim ben buraya. Hadi gelmişken diş de temizle dedim doktora. Dişi yapıştırmasına 10 dolar aldı, temizliğine 10 dolar aldı. İkisine 20 dolar para verdim.
Evet, diş burada biraz uygunmuş.
Burada.
Diş yaptırma da uygun. Yani bence çok pahalı değil. Mesela benim arkadaşım dediğim kişi burada iki dişini 280 dolara yaptırmış.
Şey mi? İmplant mı gene?
Yani ön dişlerini. İmplant mı değil mi bilmiyorum ama ön dişlerini yaptırmış.
Ha, iki ön dişi.
Çok güzel yani çok güzel duruyor.
Şeydir o.
Uzun uzun zaman olmuş yaptıralı.
Lazer dolgudur o.
Bir daha yaptıracakmış hatta.
Lazer dolgudur o.
Yani uygun fiyat bana çok pahalı gelmedi. 280 dolar yani uygun, gayet uygun.
Siem Reap'i sevdim dedin.
Evet.
Şimdi burada bir ayı doldurduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Planların ne? Var mı düşündüğün şeyler?
Biraz, evet var biraz buranın başka şehirlerini de gezmek istiyorum. Yani daha burası turistik bir merkez. Biraz daha yerli halkın içine karışmayı düşünüyorum. Oraları görmeyi istiyorum. Oradaki insanları çok merak ediyorum. Buradakilerden yani buradakiler çok iyi ama herhalde buradakilerden de daha iyilerdir diye düşünüyorum. Çünkü buradakiler turistleri tanıyorlar. Turistleri daha önce görmüşler.
Genel itibariyle hepsi iyi aslında.
Ha, iyi. Orası biraz daha farklı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok turistin gitmediği yerler var. Turistlerin ziyaret etmediği yerler de var burada.
Var, var.
Düşüncemle turistlerin ziyaret etmediği yerler var. Mesela ben burada geliyorum dokunuyorlar. Yani tenimden ötürü beyaz tenliyim şeyim.
Hı hı.
Böyle gelip temas ediyorlar. Bunlar da şeymiş, beyaz tenli olmak bir zenginlik göstergesiymiş.
Şöyle, zenginlik göstergesi değil, Batı kültürüne yakın insanlar Şey yapmak için uğraşıyor. Bronzlaşmak için uğraşıyor sürekli.
Evet.
Rengini koyulaştırmak için. Bunlarda da tam tersi renklerini aşmak için uğraşıyorlar.
Evet, beni çok şey yapıyorlar böyle her gittiğim yerde ailelerin içine soktan dokanıyorlar.
O yüzden ben esmerim. Bende öyle bir sıkıntı yok. Beni gayet doğal karşılıyorlar ama beyaz tenli görünce onlara hayranlıkla bakıyorlar.
Evet, Ömer abi tabii Ömer abi şimdi onların arasına karıştı mı esmer olduğu için biraz kaynıyor, arada kaynıyor.
Öyle bir durum var. Onlar gibi oluyorum ben. Evet.
Ama ben sırıtıyorum. Ben bir ortama girdim mi sırıtıyorum çünkü benden başka eğer ki turist yoksa başka ben şey gibi çiçek gibi <laughs> orada çiçek gibi kalıyorum. Herkesin gözüne batıyorum.
Kamboçya içi dışında sen benim bildiğim kadarıyla burada uzun dönem yaşamaya geldin buraya. Hatta sana e-vize aldık.
Evet.
Onun başvurusunu yapacağız. Bir kere yurt dışına gidip çıkman gerekiyor. E-vizeyi ondan sonra faaliyete geçireceğiz. Bir talihsizlik yaşadın. O talihsizliği daha önceki videoda anlatmıştık. Burada oturumu aldıktan sonra Kamboçya dışındaki ülkeleri de görmeyi istiyor musun? Veya istiyorsan hangi ülkeleri görmek istersin?
Evet, burada şimdi diğer ülkeleri görmek istiyorum. Mesela zaten pasaport vize için dışarı çıktım Malezya'yı göreceğim. Malezya'ya gideceğim. 2 hafta kalmayı düşünüyorum en az. 2 hafta orayı göreceğim. Ondan sonra geri döndüğümde buraya bir de Vietnam'ı merak ediyorum. Tayland'ı merak ediyordum ama Tayland'da bazı sıkıntılar olduğunu duydum. Buraya gelen Türklerden veya buranın yerlisinden de bazı sıkıntılar olduğunu duydum. Tayland'dan bir böyle
Nasıl sıkıntılar olduğunu duydun? Neler duydun mesela?
mesela çok aşırı pahalı olduğunu duydum Tayland'ın fiyatlarının çok yükseldiğini. Bizim de doğal olarak Türk lirası değer kaybettiği için orada her şeyin çok yüksek olduğunu, dediğim gibi çok turistik bir alan olduğu için yerel halkla pek kaynaşamadığımızı, direkt turist olarak ağırlandığımızı duydum.
Evet. Evet, orada insana turist gibi hissettiriyorlar. Ben o hissiyatı yaşadım orada.
Evet, turist gibi hissettiriyorlarmış. Onun için pek Tayland'ı aslında düşünmüyorum ama belki bir 2-3 gün ziyaret edebilirim.
Şöyle bir şey var. İlk defa Tayland'a gelip Tayland'ı gören bizim Türklerde var bu. Diğer ülke insanlarında durum ne ben bilmiyorum. Gözlemimi söylüyorum. İlk defa Tayland'a gelip Tayland'da birkaç ay yaşayan insan Kamboçya'ya gelince buraya adapte olamıyor. Fakat ilk Kamboçya'ya gelip burada birkaç ay yaşayan insan da Tayland'a adapte olamıyor. Nedenini bilmiyorum. Yani ilk gelen oraya, oraya ısınıyor. İlk gelen buraya, buraya ısınıyor. Peki Vietnam'ı düşünmedin mi hiç?
Vietnam'ı da düşünüyorum. Vietnam'a da gideceğim. Vietnam'a aklımda Vietnam. Vietnam'ı gezmeyi düşünüyorum. Çünkü Vietnam'da da çok güzel yerler gördüm. Senin gibi YouTuber abilerimizden, kardeşlerimizden güzel yerler gördüm. Oraları bizzat kendi çıplak gözle görmek istiyorum. Gezeceğim tabii. Buraya yerleşsem bile gidip gelmek basit olduğu için gidip geleceğim.
Şöyle, sen buraya döndün geldik. Sana emeklilik vizesini aldık.
Bir yıllık. Emeklilik vizesini aldıktan sonra
Videoyu editlerken farkına vardım. Yanlış bir kelime kullanmışım. Emre'ye emeklilik vize alma imkanımız yok. Çünkü Emre'nin yaşı tutmuyor. Düzeltmek için araya girdim. Aslında düzeltmesem de olur. Çünkü millet anlayacak Emre'nin yaşını tutmadığını. Fakat cahil, cühala ve beni çekemeyen takımına prim vermemek için hemen araya girip düzelteyim dedim. Emre'ye emeklilik vizesi değil, iş vizesi alacağız. İzlemeye devam edebiliriz.
İzlemeye devam edebiliriz.
senin pasaportun çoklu giriş çıkış yapma özelliğine kavuşuyor Kamboçya devletine.
Aynen.
Nasıl Türkiye'ye girip çıkıyormuş gibi, kendi vatanına girip çıkıp çıkıyormuş gibi Kamboçya'da artık çok rahat girip çıkabileceksin. Sana kimse neden geldin, vize aldın mı, ne kadar kalacaksın diye soru soramayacak. Çünkü artık buranın vatandaşı gibi rahatlığa kavuşacaksın. O yüzden o vizeyi aldıktan sonra istediğin ülkelere gidip gidip gelebilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Aynen. Tabii görmek lazım. Ben Asya'yı komple görmek gerektiğini düşünüyorum. Asya'ya kadar gelmişken Asya'nın her yerini gezmek gerektiğini düşünüyorum. Hatta Filipinler de bunun içinde. Filipinler, Vietnam, Malezya.
Manila'ya gidersin. Oradan Filipinler'de bir ada var. Neydi o adanın adı? Bali. Bali'ye gidersin. Hatta Bali'ye eğer gidersen orada bir dostum var benim.
Evet.
Mesut. Onun Türk restoranı var. Oraya mutlaka git, selamımı söyle.
Yani gitmeyi düşünüyorum. Tabii buraya kadar gelmişken oralara gitmemek bir yanlış olur diye düşünüyorum. Çünkü oraları da görmek gerek. Çok güzel yerler var. Burası da güzel, orası da güzel.
Bu ülkelerin tamamına yakını bir saatlik uçuş mesafesinde.
Evet.
Aşağı yukarı.
İşin güzel güzel tarafı her taraf bir saat, 1,5 saat sürüyor uçakla. Çok yakın.
Tam merkezdeyiz şu anda.
Evet, bir de biletlerde yani mesela bir ay önce aldığımı falan çok uyguna bilet fiyatı alabiliyorsun.
50 dolar civarındaydı bilet fiyatları.
Evet, 50 dolar, 50, 50-60 dolar, 55 dolara falan bilet bulabiliyorsun.
50-60 dolar civarındaydı. Şu anda biraz yükseldi. Çünkü o Körfez'deki savaş muhabbetinden dolayı petrol fiyatları yükselince biraz bir tık yükseldi ama yine ucuz, uygun fiyat bulunabiliyor.
Savaş. Savaştan ötürü. Ama aylık kalmak için uygun abi. Mesela bir ay mesela buradan Filipinlere gittim mi ben ortalama 20 gün üstünde kalmayı düşünüyorum. Onun için de çok pahalı değil yani 50 dolar, 55 dolar bir ay kalacağın yerde turist olarak gidiyorsun zaten.
Hı hı.
Uygun. Bence çok da pahalı değil. Tabii savaştan ötürü fiyatlar arttı. Ben buraya gelirken bile fiyatlar arttı savaştan ötürü. Ben bir gün önce baktığımda 12-13 bin liraya bilet bulmuşken bir hafta sonra 17 bin liraya buldum.
Bu 10 gün içerisinde Siem Reap'i yeterince gezebildiğine inanıyor musun? Yoksa görmek istediğin daha yerler var mı?
Hayır. Var var. Daha ben Angkor Wat'ı bile görmedim. Yani Angkor Wat'a gitmedim daha. Yani öyle söyleyeyim. Angkor Wat'a gitmeye vaktim olmadı. Yerel halkın içinden çıkamadım. Yani nasıl söyleyeyim? Yerel halkın içinden çıkamadım. Yani arkadaş çevrem oldu burada. Arkadaş çevrem olunca beni devamlı arıyorlar. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Yalnız olduğum için beni aileler...
Nasıl anlaşıyorsun?
<laughs> Yani genel olarak ilk başlarda çeviriyle anlaştım ama sonra benim iyi bir insan olduğumu anlayınca dili tabii dili sorun etmediler.
Beden dili bile yetiyor değil mi?
Yani mesela anlaşamasam mesela yemek getiriyorlar, içecek getiriyorlar önüme, devamlı hizmet ediyorlar.
Anlaşamıyoruz ama biliyorlar ki ben iyi bir insanım. Onlar da bana iyi davranıyorlar. Yani mesela polis bir emekli arkadaşım var, polis emeklisi. Beni yolda görünce ailesiyle oturuyorlarmış. Bu kişi iyi kişi, çağırın gelin demiş.
Öyle mi?
Tabii bu kişi iyi bir kişi demiş, çağırın gelin. Oturdum konuştum, dediler ki bu polis emeklisi seni gördü. <laughs> Bu adam iyi birisi. Bu adamı çağırın demiş. Ondan sonra beni oturtturdular masaya. Tam 4 saat oturduk, yedik içtik. Hatta ben onların yemeklerini yemiyorum diye bana ızgara balık yaptırıp getirdiler.
Şöyle bir sıkıntı var. Sen buraya geldiğinde çok fazla alkol kullanmıyordun. Alkol alışkanlığı olan bir insan değilsin. Benim gördüğüm kadarıyla burada alkolik olmak işten değil.
Değilim. Tabii tabii. Tabii içki, alkol ikram ediyorlar.
Hepsi çünkü alkol ikram ediyor.
Ben yine tabii beni biliyorsun abi, söylemiştim. 3-4 biranın üstüne çıkmıyorum. 4 saat oturduk mesela, 4 tane bira içtim. Yani bana ikram ediyorlar devamlı ama ben tabii onlara sadece ne diyorlardı o şeref ederken?
Çolamayı.
Çolamoyu diyorum, kaldırıyorum bardağımı, geri bırakıyorum ben bardağımı, gülüyorlar. Çok içmediğimi biliyorlar, söylüyorum 4 bira içiyorum. Onlar mesela ben 4 bira içesiye kadar 15 bira içiyorlar.
Hadi ya.
Tabii 15 bira içti bayanın biri, karşıda oturuyor. İşte şey sevgilisi, arkadaşımın sevgilisi 15 bira içti. 4 saat oturduk, 15 bira içti, ben 4 tane bira içtim.
Maşallah.
Ben sarhoş olurdum 15 bira içsem.
Maşallah. Peki ben seni daha fazla yormayayım. Sıramızın gelmesini bekleyelim.
Bekleyelim abi.
Çıktıktan sonra senden diş deneyimiyle alakalı fikirlerini de dinlemek istiyorum.
Bizim de dişlerimiz buradakiler gibi inci gibi olacak.
<laughs> Şöyle bir göster bakayım dişlerini bir.
Ha.
Bir de çıkınca bakacağız. Nasıl olmuş göreceğiz.
Evet, burası çok kötü.
Tamam. Ben daha önce burada temizlettirdim.
Yaptırmayı düşünüyorum hatta hepsini.
Evet.
Hepsini burada yaptırmayı düşünüyorum.
Önce bir gir çık bir gör bir nasıl bir şeymiş. Mikrofonla dişçiye girmiş çıkmış ya ama.
Mikrofonu da götürdüm dişçiye.
Nasıl oldu göster bakayım bir. Oo, aynı gibi parlamış valla.
Abi çok uğraştılar, çok kötü olmuş dişlerin dediler.
Hı.
Bugüne kadar hiç temizletmemişim dediler. Çok uğraştı, çok zor olacak dedi. Canın yanar dedi.
Mesleği söyledin, meslekten dolayı böyle oldu diye.
Tabii tabii mesleğimden ötürü. Smoke'dan, sigaradan zannetti. Yok, mesleğimi gösterdim, o zaman anladı.
Hı.
Canın yanacak dedi. Canın yandığı zaman söyle bana durayım. Çünkü diş etlerine kadar geçmiş dedi. Daha işte 10 dolara yapıyorum dedi ama seninkini dedi 20 dolara yapacağım dedi. Çünkü dedi seninle çok uğraşacağız dedi.
Aldım 20 dolar.
20 dolara aldı. Seninki dedi çok kötü olmuş.
Ama düzgün yapmış, düzgün işçilik yapmış.
Çok düzgün, çok düzgün yaptı. Çok beğendim. Eli çok hafif. Acıyacak, canım hiç acıtmadı.
İyi hadi geçelim otele.
Okay sir.
Bu arkadaş, what is your name? My name Oma. Nice to meet you. Ne diyorduk?
Ha.
Akunçran.
<laughs> Akusa.
Soksabay. Have a nice day.
Ben bu arkadaş diş şeyini çok beğendim ya.
Evet. Mutlu oldun mu?
Çok, çok güzel yaptı. Adamın eli çok hafifti. İnanamadım. Yani bir kere de bitirdi.
Buradan karşıya geçelim. Dur, dur. Şuradan karşıya geçelim.
Hiç kimse beklemiyor. Hatta beklediler, geçelim.
Bana canın çok yanacak dedi.
Ha.
Canın yandığı zaman mutlaka haber ver bana dedi. Duralım. İşte İngilizce anlaştık yine. Çeviriyi çıkardı hemen. Çeviriyle anlaştı benimle.
Tamam.
Abi çok hiç canımı yakmadan yaptı ya adam.
Bu dişleri temizletmeyi ne zamandır planlıyordun?
Arada mola verdi bir de. Uzun zamandır ya işi bıraktığımdan beri planlıyordum.
İşi ne zaman bıraktın?
Yaklaşık 2,5-3 yıl oldu.
3 yıldır dişlerini temizlettireceksin, temizlettiremedin öyle mi?
Temizlettiremedim. Abi Türkiye'de mümkünat var mı? Adam 1,5 ay sonra film çekmeye randevu veriyor.
İşte boyada villa farkıyla diş temizletiyoruz burada.
Ya diş temizletmeyle. Yani diş temizletmeyle filmin ne alakası var onu anlamadım.
Ya Türkiye'de her şeyin filmini çekiyorlar artık. Hastaneye otur muayene olacağım dediğin anda ilk önce film çekiyorlar.
Aynen yani dişlerimi temizleteceğim. Hatta son gelmeden önce 2 hafta önce gittim.
Hı.
Ya doktora rica ettim. Bak dedim ben yurt dışına çıkacağım. Siz dedim 2 dakika biraz temizleseniz yeter. Adam Nuh dedi peygamber demedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki orada temizletmemişim. Bak burada daha temiz iş yaptırdık.
Evet adam çok iyi temizledi. Canımı hiç yakmadı. Ben dedim ki doktora canın yanacak demişti zaten. Hiç canım yanmadı dedim.
Acı yok diyorsun yani.
Hiç acıtmadı.
Hiç acıtmadı.
Acıtmadı. Uyardı beni
Videonun başlığını böyle yazacağım. Hiç acıtmadı. Hiç acıtmamış yazacağım.
diş etlerime kadar yaz abi.
<laughs> Yazabilir miyim? Tamam.
Diş etlerime kadar girmiş o siyah şey üflemeden kaynaklı. O hiç acıtmadan çıkardı onu.
Üfleme dediğini ilk videoyu seni ilk defa seyredenler için bir daha açıkla istersen ustası olduğunu.
Cam ustası olduğumuz için, cam üflediğimiz için demirden geçen, dişlerimize demirden geçen şey.
Oksitler mi?
Oksitlenme.
Evet. İyi.
Adam bir kere de çıkardı oksitlenmeyi ya. Bizim orada 2-3 defa gittiklerini biliyorum. Bunları çıkarmak için.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Özel doktora 2-3 defa gittiklerini biliyorum. 3 seansta falan.
Maşallah. Gelmiş geçmiş olsun.
Bir kere de çıkardı. Ben aynayı gösterdi hatta. Hepsini nasıl çıkardığına şaşırdım. Sonra bir daha gelirsin dedi.
Bak şimdi dişçiden çıktık.
Dişlerini yapayım senin dedi.
Hiç kapatmıyorum videoyu. Şu anda 2 dakika 19 saniye geçti. Yaklaşık 1 dakika sonra da otelde olacağız.
Tabii.
Yayan yürüme mesafesi 3 dakika dişçiye.
Aynen. Dişiyle burası aynı öyle. Aynen öyle. Dişlerini gel dedi yapayım ben senin dedi.
<laughs> Şeyleri mi?
Arkaları falan hepsini yapayım. Tabii.
Köprüleri mi?
Ha, arkaları falan yaparım ben dedi.
Parasını konuştun mu?
Konuşmadım onu oturup konuşuruz dedim.
Ha döndün de. İyi tamam.
Yani bir dişlerimi buraya yerleştiğim zaman konuşuruz dedim.
Tamam tamam. Artık dişçin var, tanıdık.
Aynen. Ona bile el attı yani. Senin dişlerini yapalım dedi. Böyle olmaz dedi. Yakında yemek yiyemezsin dedi bana.
Hadi ya.
Böyle giderse yemek yiyemezsin dedi. Bunların hepsinin ağzı inci gibi abi. Yani bak şu kızı durdursak, ağzını şu gelenlerin ağızlarını durdursak ve ağızlarını açsak dişlerine hayran oluruz.
Motorla geçene mi? Sigara içmiyor ki insanlar.
Sigara yok. Bir de dişleri inci gibi hepsinin ya.
İşte sigara içmiyorlar dostum. Yok, dişlerinin bakımına da çok özen gösteriyorlar.
Bakıma çok özen gösteriyor abi. Sigara içenler de var. Onların dişleri de inci gibi.
O haldeyken bak dişlerini fırçalıyor bunlar.
Tabii tabii yatmadan önce duş.
Ben şahidim yani.
Yatağa kesinlikle pis girmeyi sevmiyorlar.
Onları nereden gördün?
Evet.
Gördüm abi, arkadaşlardan gördüm. Arkadaşların evinde kaldım ya, duş almadan yatırmıyorlar.
Evet, otelimize geldik. Şöyle Emre Bey kapıyı açıyor. Emre Bey kapıyı açtı. Girişimizi yaptık otele.
Size de kapıyı açalım.
Bakın arkadaşlar 3 dakika 47 saniyede otele geldik dişçiden.
Aynen, dişçiden çıktık buraya geldik. Bu kadar basit.
Dişçiden çıktık buraya geldik.
Bu kadar basit güzelim Kamboçya.
Bir kapanış konuşması yapıyor.
Kapanış konuşması. Herkesi bekliyoruz. Herkes burayı görmeli.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Aza öz, öze az karıştıran tuzun tadını alır der. Aza öz, öze az karıştıran tuzun dahi tadını alır der. Kim bu şairimiz?
Ömer Gümeli.
Hı?
Ömer Gümeli.
Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ne diyordu o?
Anlatılmaz, yaşanır. Alo, buyurun benim. Aa hocam merhaba. Ya ben de seni arayacaktım ya.
Merhaba.
Bak harika bir kahve mekanı keşfettim ha.
Ciddi misin?
Vallahi gel bir kahve içelim.
Bana bir konum at, hemen geliyorum.
Tamam, fırlatıyorum konumu hemen.
Ömer Bey'e dedim çarşaflarım kirlendi. Çıkardı hemen bana temiz çarşafları beraber getirdik, serdik. Ne zaman ihtiyacın olursa.
Angkor Wat'a geldik. Güneşi batırıyoruz. Güneşi batırırken akrobasi hareketleri yapıyor misafirlerimiz.
Geldiğimiz yerde gece gezisine de başladık. Gündüz yetmiyor, bir de gece gezdiriyor bizi ya.
Çekeceğiz, çekeceğiz inşallah.
Çile çekmeyelim.
Çile çekmeyelim, evet.
Ben Balantay.
Balantay aldık dün.
Evet.
12 dolar aldık değil mi?
12 dolar ve bedava abi.
12 dolar aldık. Şaka yapmıyorsun değil mi? Güzel oldu değil mi?
Hocam saçmalama ya. Okul çocukları gibi oldun. Kulaklar mulaklar çıktı meydana böyle.
<laughs> Yapma hocam böyle. Yeni bir aşçı gelince hünerlerini gösterdi. Fakat otelci çok yüzsüz. Şuna baksana ya. Otelci hakikaten yüzsüz değil mi? Herkesi çalıştırıyor.
Çok yüzsüz. Herkesi çalıştırıyor. Hiç sorma. Asgari ücreti bu kadar bile çok yapıyoruz biz. Ben açık söyleyeyim.
Buraya geldik ya, tamamen herkes Türk yani. Sizin de sıcak ilginizden dolayı burada çok rahat ettik. 5 gün kalacaktık. Bunu iki katına çıkarttık. 10 gün kalıyoruz. Yani giderken de muhtemelen gözümüz arkada kalacak.
Havalimanında arkadaşlar bana nereye gidiyorsunuz? Kamboçya bizden vize istiyor mu istemiyor mu? Ben e-vize aldım.
İnternet ortamından alırsanız eğer, yani kapıda almaktan bahsetmiyoruz. İnternetten vizenizi aldınız, parasını ödediniz. Onun kare kodunu veyahut da PDF çıktısını check-in yaptığınız görevliye gösterdiğiniz anda size kesinlikle dönüş bileti soramazlar. Direkt geçirirler.
Güney Asya'ya gelirlerse Siem Reap'ı unutmasınlar. Mutlaka dinlenecekleri güzel bir ortam burası. Özellikle sizin bu mekanınız bence çok güzel. Tavsiye ederim yani.
Yes.
İsmim Erdal Deniz, Antalya'dan geliyoruz, Kemer'de. Çok güzel, çok beğendik burayı. Çok teşekkür ederiz. Harika bir ortam yarattı.
Sigara mı otlanmış?
Vallahi
Vallahi mı? Verdi mi?
Kamboçya'ya gelip Kamboç'tan sigara oklanan türünün tek örneği ilk Türk. <laughs> Sensin. <laughs> En ileri uç noktalarda o yataklar ayrılmaya başlıyor çünkü eşler birbirinden soğuyor.
O hakikaten çok oluyor.
Aynı evin içerisinde iki yabancı, iki ayrı odada yaşamaya başlıyor. Hocam lafımı unutma, bir şey daha soracağım Furkan kardeşimize. Genelde YouTuber'lar 2 güne bir, 3 güne bir, bir haftaya bir video atar. Sen her gün video.
Evet.
Sebebi ne?
Yani bir hikayemi detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum.
Gel. Show me please. O teknelere binmeyeceğiz biz. Gel buraya gel. Sevdin mi? Karaya oturdum. Gençler karaya oturdum.
Benim için fazla gürültülüydü ama <laughs> insanlar çok eğlendiler. Barlar sokağı gibiydi.
Yok, Marmaris Barlar Sokağı'ndan bizim pub street'imiz daha güzel.
Daha güzel, evet.
Şimdiye kadar kaldığım yerlerin içinde en ucuz seninki ve seninkini şöyle kıyaslayayım benim diğer kaldığım yerlere göre 3'te 1 hatta 4'te 1 fiyatına. Bence güzel. Ama mesela böyle yer benim için çok. Ben bu kadar yemiyorum. Dün gördüm. Bir tabak pilav benim için yeterli.
Önemli olan şu, yediğimiz yiyeceklerin niteliği değil de yediğimiz ortam çok önemli.
Evet.
Bana öyle geliyor. Şu anda tamamıyla yerel insanların arasındayız.
Evet.
O yüzden daha bir keyifli geliyor bana bu tip yerlerde yemek yemek.
Ay, aklımda binlerce soru vardı. Yarısını sana sordum, yarısını biriktirdim. Buraya gelmeyi bekledim. Bunları soracağım. Onun için çok mutluyum.
<laughs> Tamam, şimdi geçelim, önce bir dinlenelim.
Aynen.
Akşam da kısa bir şehir turu yaparız.
Yaparız.
Hayat boştur lo.
Abi burada bunu yapacağız.
Bu ne anlama geliyor bu?
Bu kalp işareti.
Kalp Öyle mi?
burada. Seviyorum, seni seviyorum. Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Kestiremedik. Muson da bizi buldu. Güzel ıslandık. Tuktuğun içinde mahsur kaldık. İlerleyen dakikalarda gidebilirsek berberde kestirmeyi düşünüyorum.
5 dakika önce 34 derece sıcaklığın altında yanıyorduk. Şu an muson yağmurları başladı.
Kestirmeye gidiyorduk, içmeye gidiyoruz. <laughs> Demek ki içmeden kesilmiyor.
Hiç kaşınmıyorum bence.
Vallahi mi?
Ben.
Evet, yaparlar mı hocam?
Bilmem.
Ömer Bey.
Evet, Ömer Bey, Ömer Bey. Akşam 7 bitirdi bizi ya. Genç kalanlar. 1,5 milyon izlenme alan görüntü var ya. Oradaki nereli hatun o? Moğol. Moğol hatunu çeken kamera işte bu kamera.
Yok ya, bu değil.
Bu değil mi?
Aynen bu değil. Bunun değil ki, bu yeni kamera.
Hadi ya. Gençler kolay gelsin. Yine bir şeyler diyor. Yine anlamadım ama motor toplanmış. Bu gene kumar oldu.
Ben burayı keşfettiğimize biraz memnun oldum. Çünkü ben helal yemek satan yer görmemiştim Siem Reap'te. İlk defa karşılaşıyorum. Bize de uzak değil, bayağı yakınmış.
Değil, değil.
Gerçekten bugün güzel bir yemek yedik. Benim için hem yemek hem bir deneyim, eğlenceli bir günüdü.
Kimerin ki ha? Kimerin? O da tırnak mı atıyor? Tırnak yok, tırnak yok. Tırnak kim söylüyor?
Şoförümüz Tolga kardeş. Tolga kardeş Kampot'ta yaşayan bir Türk vatandaşı, ailesiyle yaşıyor. 2 yıldır Kamboçya'da. Bir haftadır misafirimiz. Bugün de yeni bir misafirimiz gelecek otele. Tolga dedi ki biz alıp gelelim. Olur dedi.
Çünkü artık bunlar da uyanmaya başlar o zamana kadar. Vergi sistemleri değişir.
Başlıyorlar yavaş yavaş.
Şimdi vergi yok, bir şey yok. Herkes kendi keyfine göre vergi veriyor.
Bizi izlemeye devam edin.